Pasta diyenler doğru bildi. Birkaç dakika sıcak suda beklediğim ıspanaklarımı blenderdan geçiriyorum. Yumurta ve şekeri çırpıp diğer malzemeleri ekliyorum. Unu ben videoda biraz fazla kullandım. Size olması gereken ölçüyü yazıyorum aşağıya. Ben sonradan su ve süt katarak biraz daha kıvam arttırmaya çalıştım. Çünkü bununla uğraşmanızı istemem. Ispanağı biraz soğutun sadece kenarda, çok sıcak eklememeye çalışın. Bu kadar ıspanak olup da tadının hiç gelmiyor olması çok ilginç gerçekten. Ben bu keke Hindistan cevizini çok yakıştırdığım için ununu da kullandım. Hindistan cevizi unu olmadan da olur yani. Ben sadece aroma olsun diye koydum. Normal bir kek kalıbında da güzel olabilir bu arada bu kek. O şekilde de deneyebilirsiniz.
Kekin üstündeki kabarık kısmını keserek alıyorum kenara. O kısmını robottan geçireceğiz. Arasına bir krem şanti hazırlıyorum. Toz Hindistan cevizi koyabilirsiniz krem şantinin içine. Bence yakışıyor. Son hali bu şekilde. Kremanın hafifliği, pastanın lezzeti yani mükemmel ya. Tatmanız lazım.